Deyin ki biz Allah'a inanıp güvendik. Bunu söylemeyen bir kişi var mı?
Yok.
Herkes söyler.
Herkes söylüyor.
Bize indirilene inandık. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve onun torunlarına. Şimdi İbrahim'e indirildiği söylenen bir 30 sayfalık suhuf diyorlar. Peki bunun Kur'an'dan bir delili var mı? Suhuf İbrahim'e ve Musa var.
Ve Musa var.
Musa'ya ne indirilmişti? İbrahim'e de o indirilmiş. Yok. 30 sayfa ne bir tarihi kaynaktan bulmuş. Taberi'de falan var. Taberi tarihinde. Peki İsmail'e indirilen bir kitaptan bahsederler mi?
Yok.
Ya bu kitapta var işte. Peki İshak'a indirilen var mı?
Yok. Kabul etmezler.
Yakup'a? Peki Yakup'un torunlarına indirilen. Hani diyebilirsin torunlardan Musa, İsa dersin. Onu ayrıca zikrediyor Allah.
Onu zaten söylüyor.
Ha. Musa'ya, İsa'ya verilen. Tamam, bunu söylerler.
Evet.
Musa'ya verilen hangi kitap? Musa'ya Tevrat verildi diye bir ayet var mı?
Yok.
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 Çünkü Tevrat'ın içinde Musa Aleyhisselam'a verilen bölüm de var. Diğer nebilere verilenler de var. Şimdi bu tam bir tahrif değil mi?
Tabii hocam.
Bütün nebilere verilenlere de inandık. Peki nebilere kitap verildiğine inanan, yani şu kitaplardan bunu kabul eden,
Yok hocam. Yani Resul kitap verilendir onlara göre. Nebiye kitap verilmemiştir.
Resul'e kitap verilir, nebi önceki Resul'ün kitabını alır.
Kitabını alır.
Tamam.
Evet, onu
Halbuki Ali İmran 81'de bütün nebiler sadece kitap verilmiş değil, hikmet de verilmiş. Zaten hikmeti bilen yok.
işte sizin söylediğiniz o En'am suresinin 82 ile 89 arasında sayılan nebiler ve onların işte bütün diğerleri sayılmayanlar da dahil hepsine kitap verildiğini orada da söylüyor.
Yani Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselam hepsine kitap ve hikmet verildiğini orada da söylüyor Allah.
Evet.
La nüferriku beyne ahadin minhum. Onlardan hiçbirini diğerinden ayırmayız. Peki bize verilen kitapları diğerinden ayırmayız diyen bir tek Müslüman var.
Yok hocam.
Ve nahnu lehu müslimun. Lehu tekile düştü bak çoğuldan. Lehu kime gider? Allah'a değil mi?
Evet.
Biz Allah'a teslim olmuş kişileriz. Allah ne diyorsa o. Şimdi bütün bu ayetler hep Allah'ın dedikleri değil mi? Buraya göre İslam aleminde kaç tane Müslüman var? Şimdi mesela bize ne diyorlar? 4 tane kitap indirilmiştir diyorlar değil mi? Bu da ne oldu? Bütün nebilere Allah verdiğini söylüyor. Biz öyle öğrendik. Birini diğerinden ayırmayız, bir kere olmaz. Bak, Rasuller de birbirinden ayrılır. Yatsı namazının arkasından Amener Resulü okunur. La nüferriku beyne ahadin min rusulü. Resulden hiçbirini diğerinden ayırmayız okunur ama Kur'an'ın İslam aleminin ilgisi yok. Şimdi ne diyor Allah burada? Eğer onlar da, onlar dediği Yahudi ve Hristiyanlar, sizin inandığınız gibi inanırlarsa doğru yola gelmiş olurlar. Allah belirttiği gibi inanan Müslüman var mı?
Yok.
Var mı? Yok yani.
Yok maalesef. Evet.
Yok maalesef. Ya kitapların hangisine bakarsanız yok. Gidin sorun yani. İslam aleminin ulemasının tamamına gidin sorun. Bir tane bulabilir misiniz? Belki işlerinde tek tük vardır göremediklerimiz, bilemediklerimiz. Adamlar kendilerine öğretilen dinin doğru olduğunu zannediyorlar. Allahü Teala onlar da şey yapmıyor çünkü Allah kimseyi gücünün üstünde şeyden sorumlu tutmaz. Bilmiyor ki adam. Zannediyor ki bu hocaların bana öğrettiği Allah'ın dini. İşte ondan dolayı Cenab-ı Hak bizlere merhamet ediyor. Eğer yüz çevirirlerse, burada yüz çevirecek olanlar işte bu Yahudi ve Hristiyanlar. Onlar şikakta, yani artık başka yoldadırlar. Yani doğru yolda değil. Doğru yolda olan bu ayetlere göre hiç Müslüman var mı?
Ondan sonra Allah onlara karşı sana yetecektir. Biz doğru yolda olalım ki onlara karşı Allah bize yardım etsin. Onun için bizim doğru yolda olma ihtiyacımız var, mecburiyetimiz var.